Efendim Multiplayer ekranlara hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayat var.
Merhabalar.
Sol tarafımda Tunca Arslan var.
Merhabalar.
Bugün iki tane önemli konumuz var aslında. Bir tanesi Assassin's Creed'in yeni oyunuyla ilgili bir görsel çıktı. Şimdi yeni bir Assassin's Creed yapıldı zaten, çok gizli bir şey değil.
Değil.
Yani halihazırda bilinen bir şey.
Evet, zaten bir Assassin's Creed oyunu yeni sayılamaz bence. Yani çok beklenir bir şey her zaman.
Zaten şöyle bir şey oldu. Bu seneyi pas geçti Ubisoft. İlginç bir şey yaptı.
Evet, hayret.
Son Unity'den sonra bir olay felakete gidince Syndicate'da böyle bir arayı biraz şey yapmak istedi. Sıcak tutmak istedi herhalde. Syndicate üzerine çok fazla yüklenmedi. Biraz ara oyun gibi koydu Syndicate'ı. Şimdi yepyeni bir Assassin's Creed üzerine çalışıyorlar. Büyük ihtimalle çok farklı mekaniklere sahip olacağını tahmin ediyorum. İşin ilginç tarafı ise, yani dikkat çekici tarafı ise şimdi oyunun Mısır'da geçeceğine dair söylentiler vardı.
Evet.
Yeni Assassin's Creed Mısır'da geçecek, Mısır'ı konu alacak diye bir görsel daha çıktı piyasaya bununla ilgili. Ve görselde bir karakterin bir piramidin girişinde durduğunu görüyoruz. Bir developer ekranından telefonla çekilmiş gibi duruyor görsel. Ve sırtında, kalkanında Assassin's Creed'in A işareti var karakterin. Bir de sol alt tarafta bakıldığı zaman hani zoom'la Giza, yani Mısır'da yer alan Giza piramitlerinin adı geçiyor. Yani demek ki oyunun Mısır'da geçme ihtimali, eğer bu görsel fake değilse, yüksek bir ihtimal. Ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Öncelikle Tunca.
Yani nerede geçtiği bence çok önemli değil.
Hiç önemli değil mi diyorsun yani?
Yani biraz başrol olmaya başladı. Hani şurada geçecek, o Japonya'da mı geçecek, o hani nerede mekan başrol oldu.
Değil mi? Mekan başrol oldu.
Ya, bence güçlü karakterlere bir dönmesi lazım. Yani baştaki Ezio, Altair gibi insanlarda biraz iz bırakan karakterleri özledi bence insanlar. Onun dışında da teknik olarak sıkıntı olmaması tabii ki ilk tercihler.
<laughs>
Ama yine de bence Assassin's Creed sürekli çıkması biraz yani şeyi düşürdü yani insanlardaki heyecanı bence biraz azalttı ama yine de tutuyor yani.
Bu bekleyiş peki bu hani biraz mesafe koymak, biraz arayı soğutmak sence olumlu yansıyacak mı? Çünkü yani bu oyunun bu sene çıkıp çıkmayacağı bile belli değil yani. 2017'de çıkacak deniliyordu. Ta 2 yıl önce 2015'te hani bunun söylentileri çıkıyordu. Yeni Assassin's Creed oyunu 2016'yı pas geçecek, 2017'de çıkacak diye. Belki sonbahar sezonunda biraz Assassin's Creed görebiliriz. Hani genelde duyurur Ubisoft bu oyunları erkenden ama belki son dakika bir hani pazarlama tekniği olarak işte Fallout 4'te yapıldığı gibi hani yeni Assassin's Creed geliyor diye böyle yazın duyurma ihtimalleri olabilir belki.
Evet aslında. Aynen.
Sen ne düşünüyorsun Orhun?
Ben aslında ilk önce Tunca'nın dediği taraftan gideceğim. Bence tam tersine geçtiği yer önemli.
Öyle mi?
Şey konusunda haklı tabii.
Yok, geçtiği yer önemli. Yani önemsiz demiyorum da
Yok, yok,
İlk önem verdiğim şey
hani
aynen.
diyor.
direkt o değil bence.
Ama öte yandan şeyde de haklısın. Gerçekten de baş kahramanı mekanmış gibi oldu. O biraz sıkıntılı. Onun biraz aslında sebebi gene Assassin's Creed 2. Yani hem Ezio çok iyi bir karakterdi hem de Rönesans dönemi İtalya'sını o kadar güzel hani şey yaptılar ki ikisi beraber başrol gidiyorlardı.
Evet.
Öyle bir gerçek vardı. Ondan sonraki oyunlarda biraz karakter geride kaldı ve dolayısıyla mekanlar daha öne çıktı gibi bir durum oldu. Ama şey var. Mısır çok uzun süredir söylenen bir konsept. Aslına bakarsanız yani hani hiçbir şey belli değilken daha Assassin's Creed 2'nin olduğu dönemde işte Mısır, Çin, Rusya hep böyle istenen mekanlardı ve sonradan da yandan dallanıp budaklandırıp oralara gittiler.
Evet. Bayağıdır muhabbet dönüyor. Şöyle bir dipnot verelim.
Evet.
Bilmeyenler varsa Assassin's Creed Chronicles diye bir mini oyun serisi çıktı Assassin's Creed'in ve Rusya'da, Çin'de, bir de Hindistan'da geçiyordu.
Evet.
Tabi bunlar hani yapımcılar aman oraya gittik diye ana oyunlarda gitmekten alıkoyar mı pek zannetmiyorum ama hani öyle bir dipnot da olsun.
Evet. Aynen ve şöyle bir şey var. Bu arada Rusya'nın bir de Assassin's Creed The Fall diye bir çizgi roman Haliyle de gitmiş.
Ha.
Nikolay Orelov diye bir karakterimiz vardı. Şahaneydi bu arada da. Yani ben açıkçası Rusya'yı görmek isterdim. Mısır olması da yani hayal kırıklığına uğratmadı ama iyi bakalım. Bu sefer de Mısır'a geçecek.
<laughs>
Rusya başka bahara kaldı havası yarattı bende.
Ben biraz şu konuya değinmek istiyorum aslında. Şimdi Mısır ilginç bir tercih bana sorarsanız. Çünkü şuradan ilginç bir tercih. Birincisi geriye gidiyorlar.
Evet.
Yani bu önemli bir şey. Bu oynanış mekaniğini değiştirecek. Şimdi Assassin's Creed serisi gittikçe böyle silahların piyasaya çıktı. Böyle barutlu silahların piyasaya çıktığı döneme yaklaşmaya başlamıştı. Bu da oynanışı değiştiriyor. Yani mekanın aslında bana sorarsanız en büyük kriteri oynanışı komple değiştiriyor olması.
Evet.
Şimdi iş, zaten mızraklar falan görüyoruz böyle yani piramitler. İş iki boyuttan değişiyor. Bir, dövüş sistemi, yani aksiyona girdiğiniz kısım artık değişecek demek.
Evet.
Ya işi aksiyondan biraz çıkaracaklar ya da aksiyonu bayağı bildiğiniz farklı bir hale getirecekler. Çünkü yani mızrak dövüşü öyle kılıç dövüşü gibi olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Bayağı hani şöyle dövüştüğün, belki daha farklı kombinasyona girdiğin bir dövüş sistemi çıkaracaklar diye tahmin ediyorum. İkincisi, şimdi piramitler tamam yüksek yapıtlar. Eyvallah ama o dönemde böyle çatılarda falan gezebileceğinizi ben pek zannetmiyorum açıkçası.
Evet.
Yani Mısır'da böyle hani 5 katlı 10 katlı çok fazla bina yoktur diye tahmin ediyorum o dönem içerisinde yani. Hani o yüzden bu işin parkur sistemini de biraz değiştirecektir diye tahmin ediyorum.
E,
Hani o konuyla ilgili fikirleriniz var mı? Hani sizce parkur sistemi değişmeli veya bu kadar büyük değişikliklere gerek var mı? Sen kıpırdandın, söyleyeceğim bir şey.
Çok çok büyük bir değişikliğe gideceğini zannetmiyorum çünkü Assassin's Creed hani din önceki oyunlarından evet daha yüksek binalarda gördük işte özellikle hani Rönesans döneminde geçen de işte aslında İstanbul'da geçen
Ben de.
Syndicate'da bayağı yüksekti.
de bile vesaire.
Yani Londra bayağı tepelerde geziyordun.
Tabii tabii doğru. Unity de öyleydi.
Evet.
Katedrallerden vesaireden ötürü. Ama şey de var. Mesela Assassin's Creed Revelations İstanbul'da geçen de yani İstanbul'un bir kısmı hangi district olarak geçiyordu orası çok hatırlamıyorum ama gerçekten böyle hani bugün de aslında gecekondu bölgelerinden bir tanesi olan İstanbul bölgelerinden bir kısmı böyle daha böyle iki katlı, daha alçak yerlerde geçiyordu. Oralarda koşmak da hani keyifliydi. Hatta daha keyifliydi. Şundan ötürü keyifliydi. Biraz böyle yıkık dökük.
Yere daha mı yakındı?
Yok yere yakın olmaktan öte yıkık dökük.
Ha.
Ulan burada bir atlamam mı gerekiyor? Yoksa hani yürünecek yer var mı falan diyor. Bakarken ama düşebiliyordunuz ya da işte birazcık işin içine challenge katıyordu.
Hmm.
Mısır'a dönmeleri bir de Mısır yani şimdi şöyle bir gerçek de var. Tam tarih aralığını bilmiyoruz ama ya tarih aralığını bilmesek de piramitler zaten asırlardır orada yani.
Tabii.
Piramitler <laughs> tabii, aynen.
Uzaylılar tabii şey yaptığı için.
Piramitler işte Sphinx işte efendime söyleyeyim hani o tip tarihi mekanlar birazcık o hep mi alçak mevzusunu şey yapacaktır, dengeleyecektir gibi geliyor.
Dengeci. Yani o yüksekliği verecek şeyler yapacaklar tahmin.
Ne verecek? Ya gene atlayacağız bir yerlere. Hatta yani öyle yerlerden yine atlayacağız ki gibi geliyor bana. Hani gerçek ekran başına bakarken böyle içimiz çekilecek yukarı doğru yani.
<laughs> Ya benim orada iki çekincem var Mısır'la ilgili.
Hani.
Şey açısından heyecanlandım. Biraz daha ilkele dönmesi bence Assassin's Creed için daha şey. Çünkü Assassin's Creed olayında hiçbir zaman barutlu silahlar o kadar başarılı olmadı.
Evet.
Oyun içerisinde iyi yedirilemedi yani. Ki yapımcılar hiç ona böyle çok abanmadılar. Genelde hep böyle melee weapon dediğimiz hani yakın dövüş silahları üzerinden gittiler.
Ulan.
İşin ilkele daha böyle hani böyle yakın dövüş silahlarına yönelmesi benim için daha avantajlı bir şey. Bence Assassin's Creed oyunu daha keyifli yapar diye tahmin ediyorum ama dövüş sisteminin bir tekrardan bir reforma uğrama... Unity'de aslında fena değildi. O kadar kolay değildi yani. Aynı anda 15 kişiyi alamıyordunuz.
Evet.
Syndicate'da alabiliyorsunuz da Unity'de o kadar alamıyordunuz. Hani ona benzer bir dövüş sistemi, daha az insanla kapıştığınız, daha böyle ağır kanlı bir dövüş sistemi gelmesi açıkçası beni heyecanlandırır. Mısır'da şöyle bir çekincem var sadece. Şimdi çok sarı ve kahverengi bir yer.
Evet.
Yani tabii mekan öyle, yapacak bir şey yok yani ama şimdi herkes böyle bir Assassin's Creed 2'deki o şey havasını arıyor bir noktada. Böyle renkli bir grafik paletleri, daha böyle şey, hani çok sarı, çok böyle kahverengi tonlarında devamlı olarak geziyor olmamız acaba bizi bir noktada sonra boğar mı diye düşünüyorum. Yapımcılar tercih eder mi etmez mi? Nasıl bir bölge ayrımı yapacaklar onun için bilmiyorum yani. Ulan belki de birden fazla bölgede geçer bir şey mi olur?
Ya bu haklı bir endişe ya bu.
Yani o çünkü yani Assassin's Creed oyunları 6-7 saat oynayıp bitirdiğim bir oyun değil ki yani 50 saat boyunca, belki de 20 saat boyunca atıyorum. Orada geziyorsun yani bir noktada. O bir soru işareti gibi geldi bana. O mesela İstanbul beni boğmuştu. Çok sarıydı İstanbul'da ki yani Mısır daha sarı diye tahmin ediyorum yani hani görsel olarak.
Çok sarıydı. Tabii tabii çöldesin yani, kum falan yani.
<laughs> Yani hani o açıdan nasıl bir dinamizm getirecek tabii o da ayrı bir konu. Var mı ekleyeceğiniz bir şey bunların üzerine?
Şey eklemek istiyorum ben bir de son olarak. Ona siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Bak yok dedi. Yok dedi, bu varmış ama.
<laughs>
Hemen yok yargısız infaz.
Ama kendi adıma cevap verdim.
Hayır kardeşim, toplu.
İstiyorsan Orhun'un adına cevap verebilirim.
<laughs> Evet o.
Yok iyi günler. Herkes adına ben cevap vereyim.
<laughs>
Assassin's Creed'in önceki oyunlarında yani ağırlıklı olarak hani şey gördük yani siyasi figürler ve bilim adamları gibi figürler hani yan karakter olarak giriyorlardı.
Evet.
Hem gerçi ya Papa'ya işte ya Papa o dönemin bu yani Borgia yani açıkçası dini liderden ziyade siyasi bir liderdi aslında.
Şimdi piramitleri göreceğiz.
Yani onu da aslında ben dini lider olarak görmüyorum. Ama şimdi Mısır'a gittiğiniz zaman Mısır mitolojisi çok ağır dini motifler üzerine kuruludur.
Evet.
Baktığınız zaman da ya ben çok tarihini bilmediğim için şu an pot kırıyor olabilirim ama böyle çok acayip yani bir Machiavelli kadar bilindik bir siyasi işte veya edebi yazarı hani evet ha yani tabii ki yani Mısır edebiyatına oturup tartışacak değilim zaten bilmiyorum o ayrı mesele ama öne sanki motif olarak biraz daha dini biraz daha böyle mistik bir tarafla çıkacakmış gibi.
Dünyaca belki bilinmiş bir. İster misin piramitleri o şey önceki oyunlardaki güneş tanrıçası mıydı?
Ya
Onlar falan yapmış olsun.
olabilir be.
Olabilir.
Gerçi Kleopatra falan geliyor aklıma ama Kleopatra falan o dönemlerde mi geçer yoksa ben daha Tutankamon vesaire yani Musa'nın zamanlarına bile gidebilir falan hani belki.
Olabilir. Çok daha mı? O gördüğüm şey biraz daha modern duruyor. Çünkü çelik kalkanlar falan hani biraz daha böyle o dönem çünkü o kadar böyle çeliğin ön planda olduğu bir dönem miydi?
Daha modern mi? Hmm. Doğru doğru. Çeliğin gelişi çok daha yani çelik değil demir daha doğrusu. Yani tunç kullanılıyor vesaire falan filan.
Yani hani işte bayağı tarih konusuna girdik. Şimdi Orhun Bey.
Evet. <laughs> Şimdi <laughs> yani özetle buydu.
<laughs>
Hani belki biraz daha dine yani dini karakterler üzerinden gidebilir ve motifi biraz daha farklı olabilirmiş gibi geldi.
Olabilir. Olabilir.
Göreceğiz.
Evet, ben dediğim gibi işin işte piramitlerin içinde gezmek sıkar mı bir noktadan sonra? Çünkü hep böyle taht betonlara anlamıyorsun yani nerede olduğunu anlamıyorsun yani.
Labirent gibi de onlar yani.
Bunları göreceğiz. Bir sonraki haberimiz ise aslında ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir başka haber. Batman'in yeni oyunu üzerine. Yani bugün iki yeni oyun konuşuyoruz aslında burada. Batman'in yeni oyunuyla ilgili şimdi bir Reddit'te bir post çıktı ve bunun üzerine bayağı konuşuldu aslında ama oradan birkaç tane not var. Bu içeriden gelen bir bilgi olarak adlandırılıyor ama ne kadar içeriden bilgi bilmiyorum tabii. Şimdi Batman'in yeni bir oyununun geliştirildiği söyleniyor. İsminin de Arkham Insurgency olacağı söyleniliyor. Arkham Origins'ten, yani daha önce bu Rocksteady'nin yaptığı değil, Warner Bros'un kendi stüdyolarına yaptırdığı oyunlar 3 yıl sonra geçecek deniliyor. Yani gene bir prequel Ne diyorduk?
Hangi sequel?
Yok, sequel değil. Bir de öncesi prequel değil mi?
Öncesini diyor. Prequel, evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Prequel yeah.
Prequel, okey. Öncesini anlatacak yani.
Ya hangisinin 3 sene öncesinden bahsediyor?
Batman Arkham Origins'in 3 sene sonrasına geçiyor ama ilk Arkham oyunlarının öncesinde geçiyor yani.
Ha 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 ha, anladım. Doğru. Tamam. Abi çok karıştırdılar vallahi yakalayana kadar.
<laughs> Ya ben açıkçası buna pek inanmıyorum çünkü yani, ya inanmıyorum derken biraz bana hatalı geliyor çünkü zaten millet yeni bir şey beklerken sen bakın yepyeni bir şey yaptık ama öncesini anlatıyor deyip hikayenin iyice suyunu sıkmaya çalışıyormuş gibi bir izlenim yaratman bana hoş gelmedi ilk etapta yani. Ama böyle bir şey ortalıkta dönüyor. Batman ve Robin'in hikayesine odaklanacağı söyleniyor. Yani ikisinin ilişkisi üzerine odaklanacağı söyleniyor. Ve Arkham Knight'ta gördüğümüz bir dual play oynama özelliği vardı. Yani dual play dediğim bir mekanda kavga ederken bir anda Robin geliyor. Onunla dövüşürken işte beraber dövüşme şansı buluyorsunuz yani. Onun üzerine yani co-op üzerine biraz daha gidileceği söyleniyor. O oynanışı geliştireceklerini söylüyorlar. Onun dışında Arkham Knight kadar büyük bir haritası olacağı belirtiliyor. Yani Arkham Knight'ın haritası güzel seviyedeydi.
Güzel. Evet.
Batmobile'in gene olacağı ifade ediliyor. Fakat Batmobile'de şöyle bir şey vardı. Battle Mode diye bir sistem vardı. Ben çok sevmemiştim. Seveni vardı bilmiyorum ama Batmobile çok keyifliydi ama Battle modu çok saçmaydı. Böyle arcade oyunlarda Space Invaders gibi cif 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 hani böyle tankla böyle kaçmalı maçmalı. Batman'in ağır oynanışına çok ham kalmıştı bana sorarsan yani.
Evet.
Battle Mode atmışlar. Yapımcılar da benimle aynı fikirde olsa gerek ki.
Ben puzzle'ı da atmışlar mı?
Yok, puzzle değil. Puzzle'lar büyük ihtimalle duracaktır da yani Battle Mode, savaşa girmiyor musun yani? Hani şeyle.
Eyvallah.
Ben puzzle'ları sevmiştim, Batmobile puzzle'larını.
Bence yanlış karar. Bence puzzle atmaları lazımdı ya.
Bence ben tam tersi düşünüyorum.
Ama tabii bunlar iddia hala.
Tabii tabii
Tabii tabii iddia.
Bir de şöyle bir ek bilgi de vereyim mi?
doğru.
Reddit'teki o başlıkta bir yönetici sonra oraya bir uyarı yazmış. Bundan sonra işte elinizde eğer fotoğraf, kanıt bilmem ne yoksa böyle başlıklar açmayın bilmem ne falan filan.
Vay, sana ne kardeşim?
<laughs>
Buna hatta bu son açılan Batman bilmem ne başlığı da dahildir falan filan diye bir şeyler yazılmış.
Atarlanmış gitmiş yani.
Evet.
Allah Allah. Demek ki bak bu atar bana işlerin ya oyunun hakkında konuşuluyor orada.
Evet.
Yani hani tamam yazan kişiye dersin ki hani bu bilgilerin aslı yoktur. Veya gidersin dersin bu bilgilerin aslı yoktur. Bunlar gerçekleri diye bir açıklama yaparsın belki. Reddit'te de yaparsın bunu. Gidersin basında da yaparsın ama gidip böyle atarlı atarlı bundan sonra elinizde bir şey yoksa <laughs> konuşmayacaksınız birader falan diye mahalle abisi gibi
Aynen.
Demek ki başı ağrımış aslında.
girmenin.
Uyarmışlar. Ya kardeşim niye izin veriyorsun bizim oyunumuzu yazıyorlar,
Ha, değil mi?
Evet.
çiziyorlar. Demek ki gerçek aslında.
Sinirlendirmişler onu da. Evet, buradan Tunca tespitini yaptı.
Ne?
Demek gerçek güzel bilgiymiş bu arada. Battle kısmı çıkıp ama onun yerine mesela arabayla kovalamaca sahnelerinde kullanabileceğiniz silahlar olacak. Yani hani durup böyle Battle modda şey yapmayacaksınız, savaşmayacaksınız ama arabayla kovalamaca yaparken sağa sola böyle işte atıyorum bomba atma gibi falan filan gibi şanslarınız olacak.
Hmm. Bir çatışması gene olacak yani. Çatışması kullanacağız.
Evet, bunun üzerine çok ufak bir soru sorayım. Sizin de yorumlarınızı alayım. Siz bir Batman oyunundan, yani yeni bir Arkham oyunu olacaksa sıcak bakar mısınız bu Arkham oyununa?
Ya şimdi açıkçası bakmamak için bir sebep yok ama prequel deyince hani ya gene öncesine gitmek mantıklı gelmiyor biraz.
Bakamayacak gibisin. <laughs> Değil mi? Biraz böyle insanı soğutuyor yani.
Yani o yüzden böyle bir şey yaptım ama yani yakaladıkları özellikle Arkham City'de yakaladıkları o ivmeyi devam ettireceklerse böyle yeni bir şeyde de gelecekse güzel de bir hikayeyi bağlayabileceklerse ben her zaman bakarım. Keyifli oyun çünkü.
Tabii hikaye kritik yani. Genelde Arkham serilerinin hikayeleri güzeldir. Hani şey değildir yani. İyi yazılmış hikayeler oluyor genelde.
Evet.
Çok böyle beğenseniz yani süper olmasa bile oyun seviyesine baktığınız zaman gayet iyi hikayeler oluyor.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun Tunca?
Ya ben sadece Batman için de değil, genel olarak serileri çok fazla kurcalanmamasını istiyorum.
Değil mi?
Ya böyle tadında kalsın, müthiş zirvede bırak kalsın bitsin ya.
Hani tadında bitsin.
İyice hani sönene kadar iyice sömürmenin anlamı yok.
Bunu Tomb Raider'a söylesene delikanlı. <laughs> Yani evet, yeni var.
Ama orada bak yeni bir yorum var, farklı bir şey var en azından.
Evet. Yok, Tomb Raider haksız bir yorum olur. Tomb Raider'a böyle demek. Bunu FIFA'ya söylesene. <laughs> FIFA baya birdenbire devam ediyor böyle falan.
Yani farklı ama.
Aklıma başka oyun gelmedi Tunca. Bir şeye uyduralım bunu yani. Assassin's Creed'e söylesene bunu.
Demin söyledim.
<laughs> Evet, demin söyledi, doğru söylüyor yani.
<laughs>
Haberlerimiz bu kadardı. Var mı ekleyeceğim bir şey Tunca?
Hayır.
Yok, benim de yok efendim. Senin var mı?
Yok.
O zaman <laughs> kapatabiliriz bu videoyu. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı eksik etmeyin efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.